Posta kodu nasıl öğrenebilirsiniz? Yaşadığınız ilin, ilçenin posta koduna nasıl bakabilirsiniz? Ve posta kodu nerelerde işinize yarıyor? Bunları size tek tek anlatacağız. Öncelikle herhangi bir yere özellikle adres kayıt işlemi yaptığınız esnada, misal örnek veriyorum, herhangi bir site, herhangi bir e, devlet dairesinde herhangi bir adres işlemi yaptığınızda sizden adresinizin posta kodunu istiyorlar. Bakın burada da gördüğünüz gibi bütün bilgileri girdikten sonra posta kodunuzu yazın diye. Şimdi bu posta kodunuzu nasıl öğreneceksiniz onu anlatalım. En basit yöntemle arkadaşlar. Hemen normal internete giriyorsunuz. İnternete girdiğinizde bakın şurada gördüğünüz gibi öncelikle arkadaşlar bulunduğunuz ilin ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bulunduğunuz ildeki ilçeyi yazıyorsunuz. İlçeyi yazdıktan sonra da bulunduğunuz ildeki mahalleyi yazıyorsunuz. Hangi mahalle? Bu üçünü yazdıktan sonra posta kodu diye yazıyorsunuz internete. Yazdığınızda misal burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bulunduğunuz mahallenin posta kodunu bu şekilde sizin karşınıza çıkarıyor. Bazı arkadaşlarımız misal şu şekilde hemen örnek veriyorum Ankara diye yazdığınızda birden fazla posta kodu çıkacaktır. Çünkü her e, ilçenin, her e, mahallenin posta kodu değişebiliyor. Ondan dolayı birden fazla posta kodu çıkıyor. Bunun, ondan dolayı girdiğinizde hem il, ilçe ve mahalleye girdiğinizde direkt posta kodunuzu siz de öğrenebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi başka bir soru varsa da yorum kısmından sorarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdilik hepinize iyi günler dilerim.